Çok teşekkürler. Herkese merhabalar. Bu güzel Kıbrıs gününde burada olmak gerçekten çok çok güzel. Çok tanıdıklarımız var. Beraber iş yaptığımız değerli iş ortaklarımız var. Değerli rakip partnerlerimiz var. Üreticilerimiz burada. Sizlerle beraber olmak gerçekten çok güzel. Sunumun başında öğleden sonrayı güzel güneşte geçireceklere güzel güneşler, akşamleyin kasinoda olacaklara da güzel grand jackpotlar diliyorum. Bugün sizlere hem barikatla ilgili hem sektörle ilgili hem de birazcık magazinsel değeri olan halka arz haberlerimizle ilgili bilgiler vereceğim. Çok kısa kendimden bahsedeyim. Ben Çiçek Bozay, yaklaşık 7 yıldan beri Barikat'ta çalışıyorum. Son 4 aydan beri de genel müdür yardımcılığı görevini üstlendim. Bundan önce HP Türkiye, McAfee Türkiye ofislerinde çalıştım. Dediğim gibi yaklaşık 7 seneden beri de Barikat'tayım. Biraz biz kimiz? Evet çalışıyoruz ama her firma gibi biz de kabuk değiştiriyoruz. Yani yaklaşık 15 sene önce kurulan firmadan bugüne geldiğimizde bir sürü farklılıklar var. Yönlerimiz değişti, üreticilerimiz değişti, teknolojiye verdiğimiz cevaplar değişti. Bundan 15 sene önce bir ofisle Ankara'da başladıktan sonra hızlı bir şekilde İstanbul ofisin gelmesi, İstanbul ofisten sonra Katar, Azerbaycan ofislerinin açılması ve orada fiziki olarak gerçek bir ofis mantığıyla faaliyet göstermemizle beraber bu sene 2024 yılında Hollanda ofisimizin ilk girişini yaptık. Yani 2025'te Barikat Hollanda ofisi gerçekten bilfiil aktif olarak hayatımızda olacak. Neler yapıyor Barikat? Neden bu büyümeleri yapıyor? Biz 15 senenin vermiş olduğu deneyimle büyük, sadece siber güvenlik özelinde çalışan bir firma haline geldik. Şimdi siber güvenliğe baktığımızda 300 kişi gerçekten ciddi bir rakam. Bunu tabii ki sağlıklı bir şekilde müşterilerimize hizmet veren bir halde tutma zorluğuyla beraber üreticilerimizin desteğini alarak kendimize yön verdik diyebiliriz. Şimdi ciro dağılımından biraz bahsetmek istiyorum. Evet, genel müdürlüğümüz Ankara'da ama biz Barikat olarak gelirimizin %60'ı ile %65'ini İstanbul'daki müşterilerimizden elde ediyoruz. Yani aslında Barikat yönünü biraz daha İstanbul ve yurt dışına doğru kaydırdı diyebiliriz. Bir yatırım aldık, Tera Grup. Barikat daha önceden de bir yatırım almıştı. Ve biz bu süreçte bu yatırımları biraz önce bahsettiğim bölge ofislerinde ve büyüme hedeflerimiz doğrultusunda kullandık. Tera'nın bize sağlayacağı en büyük güzellik bence halka arz olacak. 2025'in half birinde umarım her şey yolunda giderse, ekonomimiz ve tüm gidişat iyi giderse Barikat halka arz olacak. Bana randevu veren herkese kaçtan açılacak, <laughs> ne zaman açılacak tüm bu bilgileri vereceğim. O yüzden de mutlaka maillerime geri dönüş bekliyorum sizlerden.
Varsa sorular şimdiden de alırım ama sonunda daha net, daha detay bilgiler verebilirim sizlere. Bu büyümeyle beraber Barikat odaklılığını da değiştirdi. Çünkü Barikat evet 15 seneyle beraber birazdan göreceksiniz 39 tane vendor'a sahip bir partner. Şimdi 39 tane vendor diğer değerli üreticilerimizin gösterdiği rakamlar arasında az geliyor ama Barikat bünyesinde bu kadar 180-200 kişilik teknik arkadaşla beraber bile bu 39 vendor'ı yönetmenin bazı zorlukları var. O yüzden de Barikat artık çok daha fokus ilerliyor. Tabii ki çok iyi olduğumuz üreticilerle aynen devam ediyoruz ama bizim artık önceliğimiz de bizi globale de çok daha hızlı taşıyacak, başta Palo Alto Networks olmak üzere çok değerli üreticilerimiz var. Palo Alto'yla hem kendi SOC'mizde, birazcık SOC'mizden bahsedeyim. Barikat toplamda 70'ten fazla müşteriye sahip olan, çok değerli teknolojileri müşterilerine katma değerli servisler olarak sunan, bunların içerisinde Palo Alto'nun XSOAR'ını kullanıyoruz kendi SOC'mizi yönetirken. Birçok teknolojiye destek veren, detaylarını hani size daha sonra birebirlerde de anlatacağım özelliklere sahip. Çünkü firmalara göre biraz daha terzi dikişi çözümler de sunabiliyoruz SOC'mizde. Danışmanlıklarımızla beraber bu hizmeti size sunuyoruz. IBM'in yine Türkiye'deki en büyük partneriyim. Microsoft'ta bu security deneyimimizi çoğaltmak için Microsoft'la sadece security alanında bir partnerlik yaptık ve burayı çok güzel bir şekilde ilerletiyoruz. Ve dünyamızın kaçınılmazı cloud'la ilgilideki tüm çözümlerde Cloudflare'den destek alıyoruz. Bu kadar büyük bir yapı içerisinde tabii ki Barikat da şirketlere bölünüyor. Biz önümüzdeki sene bu SOC'mizi, 70'ten fazla müşteriye hizmet verdiğimiz SOC'mizi ayrı bir şirket olarak bir spin-off yapma kararı aldık. Umarım bu sayede bu bahsettiğim bölgelere, şimdi Amsterdam'da ofisimizi kuruyoruz. 2027-2028 senesinde Amerika'yı hedef alıyoruz. Ve bizim buradaki genel amacımız Türkiye'deki lokal kaynakları kullanarak global bir MSSP modeliyle SOC'mizi tüm dünyaya sunmak. Çünkü biz bunu ilk başta Katar'da yaptık. Orada yabancı dil kullanarak tüm müşterilerimize SOC hizmeti veriyoruz. Bunu yurt dışına vermememiz için de hiçbir neden görmüyoruz. Umarım bu tarafta da başarılı oluruz. Şimdi senelere göre ciro dağılımını göstermek istedim. Barikat sektöründe lider bir siber güvenlik firması ve senelere sahip olarak da dolar bazında %30 büyüme sağladığımız bir noktadayız. Yaklaşık 25 seneden beri açıklamalarını bize yapan Bilişim 500 isimli bir organizasyon var. Bilişim 500 beyan usulü siber güvenlik gelirine göre segment bazlı araştırma yapıp bunu paylaşan bir firma. Barikat da yaklaşık 4 seneden beri konsolide olarak siber güvenlik sektörü özelinde konsolide olarak 2 milyar TL'lik geliriyle bir numaralı siber güvenlik şirketi. Umarım 2024 rakamlarımız da aynı şekilde açıklanacaktır. Overall'a da baktığımızda Barikat'ın toplam payı, toplam siber güvenlik payındaki partnerler arasında %26'sı olarak yer almaktadır. Şimdi Barikat'ın yatırımları da var. Barikat aynı zamanda bir Ar-Ge şirketi. Biz evet çok değerli üreticilerle çalışıyoruz. Bunların hizmetlerini sunuyoruz ama üzerimize düşen bazı görevlerin de farkındayız. Öncelikle yerli ürünlerle ilgili bir distribütörlük çalışmamız var. Saydi bunlardan bir tanesi. Biz Barikat olarak evet bir sürü global üreticiyle çalışıyoruz ama bu yerli ürünleri de elinden tutmadığımız zaman çok bir ilerleme sağlayamıyor. Siz değerli müşterilerimiz şans vereceksiniz. Biz bayiler onu satış gücümüze dönüştüreceğiz ve onlar da kendilerini büyütecekler. Barikat Saydi'ye yatırım yaptı. Offensify global bir marketplace'te siber güvenlik ürünlerine herkesin ulaşabileceği ölçekte sepetine atıp kullanabileceği bir ortam sağladı. B-Labs'ımız var, kendi ürünümüz Lodos var. Lodos kendi kendinize DDoS yapmanızı sağlayan bir ürün. Biliyorsunuz ISP'lerden destek alıyoruz, kendimizi korumak özelinde DDoS özel ürünleri alıyoruz ama bunları test etmeye ihtiyacımız var. Tabii ki pen testlerin arasında biz bunları yaptırıyoruz, DDoS testleri oluyor ama her an yapabildiğimiz şeyler olmadığı için bunlar, bu ürünü kendinize, hizmet zaten bu, bir saatlik bir saatlik hizmetlerdir bunlar. Bir saat boyunca Lodos'u istediğiniz bot sayısında, istediğiniz band genişliğinde kendi kendinize uygulayarak mevcut durumunuzu raporu hemen çıkacak şekilde alabiliyorsunuz. Ve Çatı Siber'de de diğer startup firmalara danışmanlık verdiğimiz girişimlerimiz bulunmakta. Bunlarla ilgili nasıl bilgi isterseniz hemen sonrasında sizlere bunları verebilirim. İşte biraz önce bahsettiğim 39 tane global üretici. Şimdi ben burada şunun sözünü vermek isterim size. Tabii ki önceden bir gizlilik anlaşması imzalamak koşuluyla Barikat'ın yetkinliğini görmek için bu ürünlerden sizin de portföyünüzde olan ve health check isterseniz eğer biz Barikat olarak öncelikle size yetkinliğimizi göstermek isteriz. Çünkü burada Barikat'ın asıl amacı sizin siber güvenlik partneriniz olmak. Tabii ki ticaret bunun arkasından gelir, gelmez hiç önemli değil. Ama bizim kendimize ne kadar güvendiğimizi burada size göstereceğim tek bir slide varsa bu slide olsun isterim. Biz burada çoğu yer alan markanın ya 1 numaralı ya 2 numaralı ya da 3 numaralı en büyük siber güvenlik partnerleri arasında yer alıyoruz. Biz bu 180 veya 200 kişi dediğimiz ekibimizle beraber bu kadar fazla markaya teknik destek, danışmanlık sağlıyoruz. Dediğim gibi eğer sizin de ilginizi çekerse biz bu ürünlerle ilgili sizin de bir göz daha bana dışarıdan baksın, gelsin işte 3-4 saatlik bir health check yapsın dediğinizde biz seve seve bu tarafta sizlere destek olacağımıza sözünü veriyoruz.
Fazla geçtim. Hemen şöyle bir tane geliyoruz. Ne yapıyoruz biz? Dediğim gibi global üreticilerle çalışıyoruz. Ne yapıyoruz? Teknik desteğimizi veriyoruz. Yani siz bu ürünlerin lisansını başka bir bayiden almış olabilirsiniz ama lokal destekte belki ihtiyacınız vardır. Biz bu tarafta size 7/24 yerinde veya uzaktan teknik destek hizmetleri veriyoruz bu markalara. Güvenlik test ve analiz uyumluluk hizmetleri veriyoruz. Bunlar aslında bizim danışmanlık hizmetlerimiz. 27001 yeni yayınlanan dönemsel regülasyonlar, sertifikalar, bunların her birisine çok fazla haiziz. Ve gerçekten bu 300 kişinin içerisinde yaklaşık 40 ila 50 arası değişen bir danışman kadromuz var. Bu 15 senenin deneyimiyle beraber size çok daha regülasyonlara uyumunuzu kolaylaştıracak yorumları yapan, hangi ürünün hangi regülasyona dair coverage'ının olduğunu bilen çok deneyimli, çok teknik arkadaşlarımız var. Bu tarafta destek olabiliriz. Barikat Akademi benim en gurur duyduğum alanlardan bir tanesi. Çünkü sektöre insan gücü yetiştiriyoruz. Açtığımız sınıflar oluyor. Biliyorsunuz üniversitelerden mezun olan arkadaşlarımız oluyor ama dışarıdan da bu sektöre ilgi duyan çok fazla bir gençlik var. Onların bu programlara katılıp başarılı olan öğrencilere sektöre kazandırdığımız çok fazla case'imiz var. Ve sonrasında da kendimize de bir PAF dediğimiz bir bu mesleğe girmek isteyen gençleri kendimize konumlandırdığımız bir ekosistemimiz var. Çünkü bu en önemli pain pointlerimizden bir tanesi insan kaynağı. Bunu da bu şekilde çözüyoruz. Dediğim gibi çok çok büyük bir SOC merkezimiz var. Eğer sizlerin de bu tarafta bir ihtiyacı varsa biz kendimizi anlatmayı çok isteriz. Eğer yine insan kaynağı ile ilgili sıkıntılar varsa işletim desteği veriyoruz. Çok güzel ürünler var, hepsi çok şahane ama bunları kullanacak yeterli elemanlarınız olmayabilir. Biz Barikat olarak bu tarafta da yanınızdayız. 7/24 işletim desteğine de bu uzman olduğumuz ürünlerde sizlere sağlayabiliyoruz. Peki biz bundan sonra neye bakacağız? Ekosisteme daha fazla nasıl yararlı olabiliriz? Şimdi biz halihazırda herkesin de bildiği tüm sektörlerle çalışan bir firma haline geldik 15 senenin sonunda. Telekomünikasyonunda 3 tane telekomünikasyon firmasıyla da beraber çalıştık. Sağlık ekosisteminde kişisel verilerin bu kadar önemli olduğu alanlarda onlara siber güvenliğe dair, database security'ye dair özel çözümler verdik. Kamu ve ulusal güvenlik savunma sanayinde Ankara ofisimizle beraber yine uçtan uca tüm hizmetlerimizi, danışmanlıklarımızı sunduk. Finansta bir sürü dijitalleşen yeni ihtiyaçlar doğan, AI'ın Regülasyonlar çerçevesinde iş içerisinde kullanılması gereken alanları var. Bunlara destek oluyoruz. Enerji artık OT, IT birleşimi gitgide zorlandığı bir dönemdeyiz ve biz bu taraftaki OT danışmanlığı hizmetimizle nasıl IT tarafında bu alanın daha vizibilitesi yükselebilir, bunlara bakıyoruz. Havacılık ekosistemi biliyorsunuz, havacılığın kendine özgü apayrı bir altyapısı var. Biz İGA'da, Türk Hava Yolları, Sabiha Gökçen gibi birçok alandaki deneyimlerimizle beraber buradaki alanlara destek veriyoruz. Perakende birçok değerli üreticimiz bahsetti. Çok fazla mağazası olan, çok fazla yine kişisel verinin olduğu, ödeme sistemlerinin aktif kullanıldığı yerler. Buralara hizmet veriyoruz ve e-ticaret, cloud, DDoS, veri güvenliğinin en yoğun olduğu alanlar. Barikat bu kadar fazla üreticisini, bu kadar fazla ekosisteme dahil edebilen bir partner halinde. Bu da son slaytım. Biz bundan sonra ne yapacağız Barikat olarak? Evet, o meselenin bir deneyimi var ama bizim için artık önemli olan şeylerden bir tanesi bulut ve adaptasyon. Artık hayatımızın kaçınılmaz bir yeri bulut. Ve biz artık normal standart security adımlarından çok müşterilerimizin sorunlarına yönelik danışmanlıklar ve ürün arayışları ve kendi bünyemizde bunları çeşitlendirme hedefindeyiz. Bulut tarafında yaptığımız çalışmalar var. Yapay zeka gerçekten hem işlerimizi çok kolaylaştıran hem de çok büyük siber güvenlik tehditlerine yol açacağını düşündüğümüz, çoğu magazinsel şeyin burada olduğu, yani öyle bir gün gelecek ki gerçekten biz bir gün dünya olarak yapay zekanın siber saldırısına maruz kalacağımız bir gün gelecek şeklinde fütüristik kişilerin yorumlarını dinliyoruz. Dijitalleşen ve bireysel yaşamımızın içerisinde bu kadar dijitalin yer aldığı, herkesin uzaktan bağlanıp her şeyi yapabildiği bir ortamda uzaktan bağlantılara özel çözümler düşünüyoruz. Bunlar sadece konu başlıkları değil, bunların her birisinin bir barikat içerisinde takımları var ve bu takımlar bunlara özel hangi siber güvenlik ürünlerini hangi mevcut teknolojilerle birleştirip nasıl bir katma değer yaratabilir, buna bakıyorlar. Tabii ki regülasyonlar, artan tehditler de bizim çok büyük gündemimizde. Ben beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sözüm söz, dediğim gibi eğer sizler de isterseniz bu health check konularında sizlerin her zaman yanında olabilirim. Ve dediğim gibi yüz yüze görüşürsek de borsadaki haberleri merak eden herkese insider vermeye hazırım. Güzel günler diliyorum.
Haber, süper haber. <laughs>